Merhaba sevgili öğrenciler, değerli öğretmenlerimiz. Coğrafya öğretmeni Ferit Özdemir. Arkadaşlar bugün sizlerle Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Öğretim Materyalleri ve İçerik Geliştirme Dairesi'nin sizler için hazırlamış olduğu konu özetlerini inceleyeceğiz. Konu özetlerimize Ortaöğretim Genel Müdürlüğü sitesinden, OGM Materyal sitesinden ulaşabilirsiniz. OGM Materyal sitesinde ders anlatım bölümünden konu özetlerine kolay bir şekilde ulaşabildiğimiz gibi aynı zamanda sitemizin yenilenen arayüzünden de 1152 içeriğin yer aldığı konu özetlerine ulaşabiliyoruz. Arkadaşlar, konu özetleri her sınıf düzeyinde hazırlanmıştır ve temel derslerin tamamından konu özetlerinin hazırlandığını görüyoruz. Sınıf seçimini yaptıktan sonra ve bir ders seçimi yaptıktan sonra listele dediğimizde o sınıf ve o dersle ilgili konu özetlerimiz gelmektedir. Şimdi arkadaşlar örnek bir tanesine bakacak olursak konu özetlerinin PDF şeklinde hazırlandığını görüyoruz. Gerek öğrencilerimiz gerek öğretmenlerimiz bilgisayarlarına ve akıllı tahtalara PDF'lerimizi indirebilirler. Arkadaşlar konu özetlerinde konunun en özet haliyle verilmesi amaçlanmıştır. O konuyla ilgili birkaç tane de sorunun yer aldığını görmekteyiz. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, Öğretim Materyalleri ve İçerik Geliştirme Dairesi'nin sizler için hazırlamış olduğu konu özetlerini inceledik. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sağlıklı ve mutlu günler.